İnsan hem iyilik hem de kötülük yapmaya uygun yaratılmıştır. Onun için zaman zaman isteyerek veya istemeyerek günahlara girebilir. Bugün sizlere ailesi tarafından hiçbir zaman İslam'a uygun yetiştirilmemiş bir kızın başından geçen ibretlik bir hikayeden bahsedeceğiz. Bakın sonunda kıza ne oluyor? Babası sürekli içki içen, kadınlarla vakit geçiren ve günah işlemekten çekinmeyen genç bir kız vardı. Annesi de haram işlerle uğraşırdı. Erkeklerle bir arada oturup kalkardı. Kocası da paradan başka hiçbir şeyi önemsemeyen ahlaksızın tekiydi. Kızları anne ve babasının davranışlarını görerek hiçbir şey öğrenmeden büyümüştü. Anne ve babasından en çirkin sözleri işiterek zamanı geçirdi. Annesinin ona tek öğrettiği şey nasıl güzel bir kadın olunur ve en kolay yoldan nasıl para kazanılırdı. Genç kız 17 yaşına gelmişti. Annesi için gelen adamlar genç kıza da meyil etmeye, onu da istemeye başlamışlardı. Babası zaten domuz gibi kıskanmak nedir bilmeyen deyyuzun birisiydi. Genç kız o yaşında yabancı adamların arasında elden ele dolanıp duruyordu. Bir gün genç kız arkadaşlarıyla buluştu. Yiyip içiyor, eğlenip hoş vakit geçiriyorlardı. Birden başına sebebini bilmediği bir ağrı girdi. O gece ne alkol ne de başka bir şey kullanmamıştı. Gençlerden birisi onunla ilgilenmeye çalıştı. Ancak o genç adamı istemedi ve itti. O da kıza kalbini kıracak bir söz söyledi. Annenden daha mı iyi olmaya çalışıyorsun? Ben senin annenle kaç kere birlikte oldum biliyor musun? Belki sen bile zina çocuğusundur dedi. Genç kız hem ağlıyor hem de bu sözleri üzerine düşünüyordu. Birden aklı başından gitti. Bir bıçak kaptı ve bu sözleri eden genç adamı öldürdü. Polis olay yerine geldi ve kızı alıp hapse attılar. Daha 19 yaşındaydı. Genç kız hapiste rükû ve secde ehli olan bazı kadınlar tanıdı. O bu hareketlerin ne anlama geldiğini bilmiyordu. Bu kadınlar ne yapıyorlar böyle dedi. Koğuştan bir kadın onlar Allah için namaz kılıyorlar diye cevapladı. Kız namaz nedir, ne anlama gelir diye sordu. Herkes bu soruyu garipsemişti. Ona sen Müslüman değil misin dediler. Kız evet cevabını verdi. Kadınlar peki namaz kılmıyor musun diye şaşkınlıkla sordular. Genç kızsa ben hayatımda hiç namaz öğrenmedim dedi. Hapisteki saliha ve Müslüman kadınlar kızı aralarına alıp ona namazı öğretmeye başladılar. Ona İslam dininin gereklerini başından sonuna kadar anlattılar. Kız her öğrendiği şeyde anne ve babasını hatırlıyor, onların nasıl harama batmış bir hayat sürdüklerini hatırlayıp üzülüyordu. Bunca zamandır hapisteydi. Ne annesi ne de babası onu hapiste ziyarete dahi gelmemişlerdi. Yıllar geçtikçe kızcağız hapiste Allah'a tamamen yöneldi. Kalbi onun ve dininin sevgisiyle doldu. Öyle ki hapse yeni giren kızlara İslam'ı öğretiyor, onları dine davet ediyordu. Bir süre sonra hapishanede büyük bir kadın İslam davetçisi olmuştu. Her gece Rabbine dua ederek yakarıyordu. Annesinin ve babasının onun yanına gelmesini çok istiyordu. Ancak onlar hiç gelmediler. Kızın öldürdüğü genç karşılığında kısas olarak idam edilmesine karar verildi. Herkes onun için ağlıyordu.
Genç kız bunca zaman sonra doğru yolu bulmuş ve her gece yarısı tövbe ederek bütün günahlarından temizlenmiş, tertemiz olarak Rabbine varıyordu. Bu olanlardan sonra hapishane müdürü şöyle dedi. Bu genç kız Allah'a büyük bir tövbe etti. Burada kadınları eğitiyor, çoğunu yola getiriyor. Şimdi onun ölmemesi lazım. Bu kız Allah'ın yoluna davet eden bir davetçi olmuştur. Onun sayesinde pek çok kadın hidayete ermiştir, dedi. Müdür bu sözlerle idamın uygulanmasını birkaç günlüğüne erteleyebilmişti. Bu birkaç günde genç kız ne zaman gece namazına kalksa rüyasında kendisini cennete koşarken balından meyvesinden yerken görmüş oluyordu. Rüyasında ona bazı kimseler gelip artık vakit yaklaştı, burası senin cennetin, bu senin karşılığın diyorlardı. Genç kız her gün uyanıyor ve kısasın uygulanmasını bekliyordu. Bir an önce Rahman olan Allah'ın cennetine kavuşmak istiyordu. Bir gece gece namazını kılıp namaz kıldığı seccadede uyuyakalmıştı. Rüyasında ona bir ses, haydi hazırlan, artık seninle gitme zamanı geldi, dedi. Uykusundan mutlu bir şekilde uyandı. Kendi kendine cennete gitme vaktim geldi, Rabbime kavuşma vaktim geldi diye seviniyordu. Sevinçten yüksek sesle hapishane müdürünü görmek istiyorum diye bağırmaya başladı. Müdür yanına geldi. Kıza neden bağırıyorsun böyle dedi. Genç kızsa ne olur bana cezamı uygulayın. Vallahi ben 3 gündür cennetteki yerimi görüyorum. Kızın ısrarları üzerine müdür yarın senin hakkındaki hüküm uygulanacak dedi. Kız benim 2 talebim var. Bu dünyada benim kimsem yok. Annem ve babam da ben hapse girdiğim zaman benden kurtulmuşlardı. Sizden ricam hüküm bana uygulanırken vücudumdan bir yer açılırsa orayı örtün. Bir de bana kısası uygulayacak olan kişi geldiğinde bana vakti geldi deyin. Deyin ki hazırlanabileyim. O anda bana kelime-i şehadeti hatırlatın dedi. Müdür kısası uygularken senin yakınında olacağım kızım dedi. Kız gidip abdest aldı. Tepeden tırnağa onu örtecek bir kıyafet giydi. Allah için 2 rekat namaz kıldı. Sevinci yüzünden belli oluyordu. Hapisteki herkes onun için ağlıyordu ve ona veda ediyorlardı. Daha sonra kısasın gerçekleşeceği alana doğru gitti. Hapishane müdürü kıza kelime-i şehadet getirmeyi hatırlattı ve genç kız idam edildi. Ruhu onu yaratan Allahu Teala'nın katına yükseldi. Kızdan bütün mekanı dolduran bir misk kokusu yayıldı. Herkes onun için ağlıyordu. Genç kızın cenazesi yıkanmak ve defnedilmek için gassallara gönderildi. Gassallar cenazeden gelen kokunun sarhoşluğuna kapıldılar. Adeta genç kızı yıkamak için aralarında yarışıyorlardı. Daha sonrasında cenazesi yıkandı ve defnedildi. Cenaze namazına sayısını ancak Allah'ın bilebileceği kadar çok kişi katıldı. Bu olanlar, alemlerin Rabbi olan Allah'a tövbe edenlerin, ona yönelenlerin bu dünyadaki karşılığı mükafatıydı. Allah hepimizin tövbelerini kabul etsin.
İnsan hem iyilik hem de kötülük yapmaya uygun yaratılmıştır. Onun için zaman zaman isteyerek veya istemeyerek günaha girebilir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de Allah kendisine şirk koşulmasının dışındaki istediği kimselerin bütün günahlarını bağışlar buyurulmuştur. Yüce Allah bu ayette hangi günah olursa olsun şirk dışındaki bütün günahların affedilebileceğini bildirmektedir. Kitaplarımızda canı gönülden yapılan tövbenin Allah tarafından kabul edileceği ifade edilir. Nitekim Allahu Teala, ey iman edenler, nasuh tövbe ile tövbe edin ki Allah da sizin kabahatlerinizi affetsin ve altlarından ırmaklar akan cennetlere koysun buyurarak yapılan tövbelerin kabul edileceğini beyan eder. Ayeti kerime bütün müminlerin tövbe etmesini emretmekte. Günahlardan kurtulma yolunun tövbe olduğunu belirtmekte. Tövbesi kabul edilen kimsenin kurtuluşa erdiğini haber vermektedir. Dolayısıyla kusursuz kul olmayacağını bildirmektedir. Peki siz bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.